Özyeğin Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi geçtiğimiz yıl TÜBİTAK desteğiyle kuruldu. Alan ilk on üniversiteden biriyiz TÜBİTAK desteğini. E, Teknoloji Transfer Ofisi'nin ana felsefesi yapılan öğretim üyelerinin yaptığı araştırmaların toplum yararına dönüştürülebilmesi. Bu arada tabii fikrin korunması, patentlerin alınabilmesi de çok önem kazanıyor. Bu noktada destek patentle yaptığımız işbirliği bizim için çok önemli. Patent başvurusu yapmış bir hocamızla e, tekrar e, o patentin revizesi söz konusu oldu. Ve bu noktada destek patentle çalıştık. Hocamız geldiğinde patent konusunda çok yorulmuş bir hocaydı aslında. Yapmamayı bile düşünebiliyordu. Çünkü istediği şekilde yazılmadığı için, e, aslında anlattığı şeyler yansıtılmadığı için istemlere red geldiğini düşünüyordu. Destek patent, patentle çalışmaya başladıktan sonra gayet olumlu bildirimlerle çok inanarak gönderdi patent başvurusunu şu aşamada yaptık. İşletme tarafından yapılandı. Bunun dışında mühendislik alanında zaten kendi patenti olan öğretim üyelerimizle kurumsal başvurular gerçekleştiriyoruz. Bir kere de olmuyor, birkaç iterasyondan geçiyor. Çünkü ön patent araştırması yaptığınızda benzer konularda farklı patentler varsa bunun değerlendirilmesini yine ekip olarak yapıyoruz. Teknoloji Transfer Ofisi, Destek Patent ve öğretim üyesi yeniden bir araya gelip üstünden gidip revizyon, gerekli revizyonları hep beraber tartışarak yapıyoruz. Bu bence çok önemli ve her seferinde de aslında aynı kişilerle çalışıyor olmak sürdürülebilirliği vurguladığı için ve hiç kopukluk yaratmadığı için bizim açımızdan gayet verimli devam ediyor.